Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördüm. Yine sizlere yepyeni bir video ile geldim. Türkiye'nin yetenekli oyuncuları Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan harika görüntüleri sizlere sunmaktayım. Alp Navruz imajını yeniledikten sonra Ayça Ayşin Turan'la e, yeni bir aşk dolu pozlar e, verdi arkadaşlar. Birçok dizide farklı karakterler e, canlandıran başarılı oyuncu e, Alp Navruz en sonda Ada Masalı'nda izleyicinin karşısına çıktı. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın Ada Masalı'nda başlayan arkadaşlıklar kısa sürede aşka dönüştü arkadaşlar. Bir sürede birlikte olan çift bugün sosyal medya hesabında yeniden bir fotoğraf paylaşmış oldu. Ve e, hayranları tarafından e, beğeniler e, sunulmaktadır arkadaşlar. E, Sosyal medyada takipçilerin e, beğenisine sunduğu yeni fotoğrafını Alp Navruz ve e, Alp Navruz'un e, değişimi dikkatleri üzerine çekti ve yakıştığını söylentiler e, oldu arkadaşlar. Ünlü çiftin e, pozu hayranları tarafından oldukça çok beğenilmektedir. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler.